Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Yine konusunu sizin belirlediğiniz, gelen mesajlara ve videoların altına gelen yorumlara göre seçtiğimiz bir video konusuyla daha karşınızdayız.
Bir önceki videomuzda 2022 yılında Almanya'da asgari ücretin ne kadar olduğundan ve elinize net ne kadar geçtiğinden bahsetmiştik ve linkini yukarıda size bırakıyor olacağız. Şimdi yeni bir devam videosu var.
Bu videomuzun konusu da Almanya'daki yaşam standartı ve bu asgari ücretle Almanya'da rahat geçinilip geçinilemeyeceği. Biz bu yaşam masraflarını hazırlarken daha iyi anlaşılması adına 6 kategoriye böldük ve hem kendi yaşam masraflarımızı hem de resmi sitelerden aldığımız rakamları baz alarak ona göre bir değerlendirme yaptık. Hatta Almanya'nın resmi istatistik sitesi Statista'dan aldığımız bazı bilgileri de aynı şekilde videonun altına bırakıyor olacağız.
Kategori 1. Aylık market, yeme içme ve ihtiyaç masrafları. Biz olabildiğince her hafta haftalık beslenme menümüzü önden hazırlar ve ona göre haftalık alışveriş yaparız. Mesela bu haftaki menümüz şöyle. Bunun gibi haftalık gıda ihtiyacımızı aldığımızda ve onun yanına temizlik, banyo malzemeleri gibi şeyleri eklediğimizde haftalık market alışverişimiz ortalama 80 euro tutuyor diyebiliriz. Yani gerçekçi bir hesaplamayla aylık 360 euro ediyor.
Tabii ki bununla bitmiyor. Gelelim barınmaya. Kategori 2 barınma. Kira masrafı Almanya'da şehirden şehre çok değişse de genel olarak büyük şehirler pahalı, küçük şehirler ve kırsallar daha ucuz diyebiliriz. Örneğin şu an Almanya'da metrekare başına düşen kira ortalaması 8,52 iken Berlin'de bu ortalama kaçtı?
13,87.
13,87. Ki bu ücretlere bile 2022 itibariyle Berlin'de bir ev bulmak giderek zorlaşıyor diyebiliriz. Yani siz bunun üstünü düşünün, altını düşünmeyin. Bunun sebebi de tabii ki arz talep dengesizliği. Arz çok az, talep özellikle Berlin gibi yerlerde çok fazla. O yüzden de kiraların gün geçtikçe dengesiz bir şekilde yükseldiğini burada hepimiz tanık oluyoruz. Sonuç olarak Almanya'da 60 metrekare civarındaki bir evin büyük şehirlerdeki kirasını 800 euro aylık, küçük şehirler ve kırsalda da aylık 500-600 euro gibi değerlendirebilirsiniz. Fakat bu fiyatlar bile artık 2022'de gerçekçi kalmıyor dedik az önce. Bunun sebebi de tabii ki arz ve talep arasındaki dengesizlik ve kiraların her geçen gün kontrolsüz bir şekilde artıyor olması. Bunu burada ikimiz de sürekli gözlemliyoruz.
Evet, hatta size alta linkini bırakacağımız siteden bunu kontrol edebilirsiniz. Üçüncü kategorimiz ulaşım kategorisi. Bu aslında en kolayı. Eğer arabanız yoksa, ki arabanız yokmuş gibi konuşursak, aylık sınırsız ulaşım kartı şehirden şehire değişse bile 60 ile 90 euro arasında değişiyor bu rakam. Ancak bisikletiniz olursa bu rakamı sıfıra kadar indirebilirsiniz.
Gelelim dördüncü kategori olan eğitime. Eğitim Almanya'da ilkokuldan itibaren ücretsiz.
İlkokuldan önceki eğitim olan kitalarda ise aynı şekilde ücretsiz olabiliyor veya aylık belli bir ücreti olabiliyor kitaların. Bu da seçtiğiniz kitaya göre değişiyor. Fakat onun dışında eğitimin ücretsiz olmasının yanında yemek, çocuğun aktiviteleri ve dil ücreti gibi aylık ücretler verdiğiniz durumlar olabiliyor kitalara göre. O yüzden Almanya'da çocuğunuz varsa ve kitaya yollamayı, yani yuvaya yollamayı düşünüyorsanız onun aylık masrafını 150 euro gibi hesaplayabilirsiniz. Gelelim 5. kategori olan sağlığa. Sağlık Almanya'da herkes için eşit ve ücretsiz. Ücretsiz derken zaten bütün hastaneler devlet hastanesi ve orada aldığınız hizmet o anda ücretsiz oluyor. Fakat sağlık sigortasına sahip olabilmek ve onu devam ettirebilmek için her ay maaşınızın brüt kısmından belli bir rakam kesiliyor. Yani siz bunu farkında olmadan da olsa ödemeye devam ediyorsunuz. Bunun dışında dişle ilgili bazı tedaviler, estetik müdahaleler ve bazı özel tedaviler sağlık sigortası tarafından karşılanmayabiliyor. O zaman bunların ücretini özel olarak ödemeniz gerekiyor.
Gelelim 6. ve son kategorimize. Biraz önce bahsettiğimiz rakamların üzerine tabii ki varsa çocuğunuzun ve sizin hobilerinizi eklememiz gerekiyor. Örnek olarak spor salonuna yazılmak istiyorsunuz. Aylık 15 Euro'dan başlayan spor salonu ücretleri var. Bu yukarı doğru çıkabiliyor. Onun dışında aynı şekilde çocuğunuz için de spor kulüplerine gitmek istiyor. 15-20 Euro, 30 Euro başlıyor kesinlikle.
Başladığını hesaplayabilirsiniz.
Onun dışında dışarı çıkıyoruz.
Bir kişilik yemek ücretini ne kadar? Mesela 15-35 euro arası düşünebilirsiniz.
Ortalama tabii ki bu rakamlar. Lüks bir yere giderseniz daha da yukarı çıkabilir.
Gittiğiniz yere göre değişebiliyor. Onun dışında bir kahveyi dışarıda 3 euro olarak düşünebilirsiniz. Bu ve bunun gibi masraflar sizin yaşam tarzınıza bağlı olarak sürekli değişkenlik gösterecektir. Bizim Almanya'da yaşam masraflarıyla ilgili söylemek istediklerimiz bu kadar. Bir önceki asgari ücret videomuzda asgari ücret yaklaşık aylık 1200 euro ediyor net demiştik 40 saat çalışan bir insan için. Yani iki kişilik bir aileye yaklaşık 2400-2500 euro net gibi bir rakam giriyor asgari ücretle. Bu verdiğimiz size yaşam masrafları doğrultusunda 2500 euro aylık rahat geçinmeye yeter mi, yetmez mi? Biz bunun cevabını size bırakıyoruz.
Ve bu videoda bu kadar diyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Yorumların hepsini okuyoruz. Yorumlar bize ayrıca çok yardımcı oluyor. Herkese olduğu gibi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi haftalar.